Çocuklar, ben geldim. Size çok güzel rengarenk şekerler getirdim. Burada yoklar. Poyraz, Niloya, neredesiniz? Bakın çok güzel şekerler var burada. Rengarenk. Ama aramızda kalsın. Bu şekerler sihirli. Hadi bakalım. Şimdi buraya çocukları çekmem lazım. Ne yapsam acaba? Aa, burada bir balon varmış. Bu balonu patlatırsam Poyraz'la Niloya hemen koşarak buraya gelirler. Hemen patlatayım bu balonu. Bu balonu patlattığım gibi buraya gelecekler şimdi. Bir, iki, üç. Aa, yaşasın. Şimdi gelecekler. Hemen saklanayım ben onlara gözükmeden.
Aa, çocuklar içeriden bir ses geldi. Duydunuz mu siz de?
Duyduk.
Gelin bir gidelim bakalım, bir şey düştü herhalde. Gel Niloya. Hadi gidelim, içeriden ne ses gelmiş bir bakalım. Hadi Poyraz anneciğim. Ne düştü acaba? Bilmiyorum ki. Ben de duydum aynı şeyi. Bakalım ne olmuş Poyraz?
Balon patlamış.
Aa, balon mu patlamış anneciğim? Tüh, tamam, onu çöpe atalım o zaman. Balon patlamış, ses oradan gelmiş. Evet, ben anlamıştım aslında balon sesi geldiğini. Aferin sana Niloya. Hadi bakalım.
Ben de anladım.
Sen de mi anladın? Tamam anneciğim, balon patlamış, bir şey yok. Hadi bakalım gidelim biz içeriye, tekrardan oyunumuza devam edelim, tamam mı? Aa, Poyraz! Gel gel, çabuk gel buraya. Bak burada şekerler var. Aa, kim getirdi Poyraz bu şekerleri? Ben size böyle bir şeker almamıştım anneciğim. Aa, nereden çıktı bu şekerler acaba? Ben almadım bu şekerleri. Sakın yeme sen de Niloya, tamam mı? Sen de yeme anneciğim Poyraz.
Ben yemeyeceğim.
Tamam, aferin, sen de yeme sakın Niloya. Hadi bakalım şurada biraz dur. Poyraz, diğer arkadaşlarını da getir istersen anneciğim. Hadi burada birazcık beraber oyun oynayın, tamam mı? Hadi annem gel gidelim, öbür arkadaşlarını da getirelim, oyuncaklarını da getirelim. Burada beraber oyun oynayalım. Sen de burada uslu uslu bizi bekle, tamam mı Niloya? Tamam, ben bekliyorum. Hadi siz hemen getirin gelin. Tamam, hadi bakalım geliyoruz biz hemen Poyraz'la.
Ah, gittiler. Ay, bu şekerlerin tadını da ben çok merak ediyorum. Bence bir tane yesem hiçbir şey olmaz. Onlar da fark etmezler. Bir tane alayım bakalım.
Nem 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 nem. Oo, çok güzelmiş. Ah, bana bir şeyler oluyor. Eyvah, bu şekerler sihirli sanırım. Ay, karnım ağrıdı. Ay, ne yapacağım ben? Ay, keşke yemeseydim. Olamaz. Bu şekerler gerçekten sihirliymiş. Of, koca göbekli bir Spiderman oldum. Poyraz, Poyraz yetiş Poyraz.
Hadi bakalım oyuncaklarımızı da götürelim Poyraz. Niloya bizi bekliyor. Hadi anneciğim. Aa, sen de kimsin? Aa, bu Spiderman nereden çıktı Poyraz? Benim benim Niloya. Aa Niloya, sen Spiderman olmuşsun. Ve kocaman da bir göbeğin var. İnanmıyorum Poyraz. Ne hale gelmiş Niloya. Aa, şekerlerden mi yedin yoksa Niloya?
Evet, şekerlerden yedim. Dayanamadım. Bir tane tadına bakmak istedim. Ama haklıymışsınız. Bu şekerler gerçekten sihirliymiş.
Poyraz, ne yapacağız anneciğim? Niloya koca göbekli bir Spiderman'e dönüşmüş. Bu sihirli şekerlerden yemiş anneciğim. Of ya Niloya, sana söyledik. Yeme dedik ama bu şekerleri biz almadık dedik sana. Ne yapacağız Poyraz bu Niloya ya?
Ne olur beni eski halime geri getirin. Of, çok özür dilerim. Yememem lazımdı. Sözünüzü dinlemem lazımdı. Ama dayanamadım.
Of tamam Niloya, dur bekle bir düşünelim, bu şekerleri de kim getirdi acaba buraya ya? Poyraz, anneciğim senin sihirli bir değneğin vardı ya. Hadi hemen onu bulalım. Onunla Niloya'yı eski haline getirelim, tamam mı anneciğim?
Tamam.
Hadi bakalım, Tiger'la Pepe'yi koy anneciğim yatağa. Aman sakın siz de bu şekerlerden yemeyin, tamam mı? Niloya sen de öyle. Sakın bu şekerlerden bir tane daha yiyeyim deme. Biz şimdi sihirli değneği Poyraz'la bulup geliyoruz, tamam mı?
Tamam ama çabuk olun lütfen.
Tamam, hemen geliyoruz Niloya. Bekle sen.
Spiderman olmak da aslında çok keyifliymiş. Bu şekerler sihirli ama kötü sihirli değil ki. Bak ne güzel Spiderman'e dönüştüm. İyilik meleği Niloya. Spiderman oldu. Acaba bir tane daha yersem bu sefer de hmm, Süpermen'e dönüşebilir miyim acaba? Ay ben bir tane daha deneyeceğim. Nasıl olsa Poyraz'ın sihirli değneğiyle beni eski halime geri getirecekler. Ben bir tane daha yiyeyim. Hmm, nem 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 nem. Oy. Ay yine karnım ağrıdı. Of. Ay dönüşüyorum gene bir şeye. Ah.
Ay eyvah! İskeletora döndüm. Aa, ben Süpermen olmayı beklerken iskelet oldum. İnanmıyorum. Oh, bütün kemiklerim sayılıyor. Poyraz, Poyraz yetişin. Ben bir tane daha şeker yedim. Çok yaramazlık yaptım. Poyraz yetişin çabuk.
Hadi anneciğim hemen sihirli değneğiyle Niloya'yı eski haline getirelim. Hadi kuzum, yaramaz Niloya seni. Niloya inanmıyorum sana, bir tane daha şeker yemiş, bu sefer iskelet olmuş. Of Niloya, sen hiç akıllanmayacak mısın? Poyraz hadi anneciğim şu Niloya'yı eski haline geri çevir.
Fokus fokus. Dolayı gene haline dönsün fokus. Puf.
Oh tamam, eski haline döndü Poyraz. Oh, bir daha yemeyeceğim bu şekerlerden. Bence de yeme Niloya. Sana o kadar tembih ettik yeme bu şekerlerden diye. Sürekli yiyorsun, hep yaramazlık yapıyorsun kızım sen böyle. Poyraz sen sakın yeme anneciğim, tamam mı? Aferin bak bu çocuklar da yemediler. Hep sen yaramazlık yaptın Niloya. Şimdi götürüyoruz, atıyoruz, atıyoruz bu şekerleri çöpe. Kim getirdi acaba? Hala daha kimin getirdiğini de çözemedik. Öyle herkese de kapıyı falan açmayın, tamam mı? Her bulduğunu da yeme Niloya. Bak Poyraz ne güzel yemedi. Sen hepsini yedin. Hadi şimdi geçin bakalım içeriye oynayın. Ben de bu şekerleri çöpe atıp geliyorum, tamam mı çocuklar?